Salam dostlar, kanalıma xoş gəldiniz. Bu gün yenə sizinlə PUBG Mobile-dan like video çəkəcəyik. Dostlar, kanalıma abunə olmağı, like etməyi unutmayın. E, əgər abunə çox gəlirsə, like çox gəlirsə, e, mən gündə 3-2 dənə video çəkəcəyəm, qoyacağam YouTube-a. İndi başlayaq oyunumuza. İndi dostlar belə hızlıca davam etəcəyik. Ola düşun. Dostlar ee, o bir videoda ee, siz ee, yorumlara yazarsınız ki hansı yere düşün. E, ben mən de ona göre düşerim. Yaxşı dostlar. Mən yorumlarda yazarsınız dostlar. Ben de politik lazer Yaxşı. işte dostlar düştü. İndi gede bir dənsini tapa. Bombalı hiç yoktu <laughs> Dostlar demeli bela işte sesler gelmeye başlıyor. Bin gördüğüm, bin başladı demeli. Başlıyor. Bu da da o Oo, M400. Bu ne neydi? Bunlar. Gözde Can. Bu Saul öldürücü var. Ana. Oh, oh, oydu. PPN 9 biz on adamda. Dedi ben acilen sade. Adam kaşe ateş ediyor. Can daha can diriş göre ya ki. Dostlar belaşlan. Dostum da bağırmışlar onu da dirittik. Ayak sesler cehennem burada atla. Görsen. İçine kapatın arkadaşlar. <laughs> Geçer. Birini de açtık. Bu bir Ne Oh, bir tane şey oluyor. Evet, bakın dostlar. Oo, odamı bak ne? Bütün şeyler yırttı. Ben PP'nin 9 biz onu alayım. Defter evet, var Bir de oradan koyun bir. Hal bir taraftan da alınca. Rahat nefes alamadı. bir gördüm gördüm adamı. Ayla dur ayla dur. Ay onu. Yaş. Altı ikisi çesmiyor. Dört ikisi çesmiyor. Bunlar Neyirəm, Oşu, kardesli, o, o, so, o, olsun, nə yeməyəcəm oxuma. Başqa bir şey yoxdur. Tez sürək gedir. Başqa çanım gəlir. Tez görsəm də. Tez belə sürə. Base xoşuma gəlmir, gör. Baxın, indidən başlayıb. hızlı çürüsün. Tamam önce iptal edeyim. Allah, canına bak ne. Can çok pis olmuştu. Hadi tez geç çürü Uf. Uf, bu Ne şey?

Sən ora gəlsən, məcəllə o da susdu getdi. Da o da onun dağınca getdi. Öldürəcək yalandır. Yəqin ki bura qədər. Sağ ol, sağ ol gəl. Cəmanı diril gəl. Cəman özləcək. Sağolsan, bir dəqiqə. O, onu vurur. görəm necə Bir anda kitola qəşəng sağlamlıq çantası və sonra bizdə zəbal yoxdur Ay təz bizə ölüm video kit Sizə görə axırda ölür kişi Təzsiz götürəyəm Oy Allah olunca Oldu maşını götürüp Tez ol tez ol Ben sürdüm Tez gel ay bala Ay şah ay Tez olacağım göre Bə. Buna aid də bu indi. Ay oğlum, belə şey ola. Ə. Anam ağındı də. Sapbaş. Yaxşı dostlar, demə 5-ci yerə çıxdı. Like atıb abunə olmağı unutmayın. Sağ olun. Canlı videolarda görüşənədək. Sağ olun dostlar.